Kıymetli dostlar, yine beraberiz. Bir gezimizde daha yine beraberiz. Biz şu an Ankara'dan Antalya'nın Serik ilçesine giderken yolda İbradı, İbradı, İbradı Belediyesi'ne bağlı e, Altınbeşik Mağarası var. Oraya gidiyoruz. Burası dünyanın en büyük, beşinci Türkiye'nin en büyük mağara e, göleti. İçerisinde botla kayıkla gezilebiliyor. Onu görmeye gidiyoruz. Girerken baret takmak mecburi. Bakacağız. Haydi bakalım. Nasıl olur?
Bu orta kısmı çok derin. Su derinliği açısından. Yani yedi katlı bir apartman boyunda neredeyse. Oo. Ama ilerleyen kısımlarda mağarada bir anda suyumuzun debisi e, yani şey olarak yükseltiye kaçıyor ve orada su kalmıyor. Şimdi ileride göreceğiz, gözümüzle zaten görülüyor. E, su kalmadığı için işte maalesef botumuz geçmiyor. Hani normalde iskeleden binildiğinde mağara içerisinde iki yüz metre civarında bir bot turu yapıyoruz. Ve son kısmı ilerlediğimiz için şelalesi, sarkıtlık ve sütun da en son kısımda. Mağaranın asıl güzellikleri orada kalıyor. E, maalesef bu ayda e,
Kıymetli dostlar, İbradı ilçesindeki Altınbeşik mağarasındayız. Orayı gezdik, şimdi çıkıyoruz. Yolu gayet güzel, asfalt, sonuna kadar asfalt. Gelebilirsiniz. İnişli çıkışlı biraz ama kötü bir yol değil. Ee, girişler ücretli. Araç için yüz lira, şahıs için de her şahıs için de yüz elli lira istiyorlar. Türkiye'deki tek e, yeraltı mağara gölü. Dünyada da beşinci en büyük e, göl mağarasıymış. Mağara gölü diyelim veya bu şekilde. iki milyon yaşında olduğunu söylediler oluşumun. Zamansal olarak Nisan, Mayıs aylarında suyun en çok olduğu dönem. Şu anda Ekim ayındayız. Ekim'in bugün e, on ikisi mi? on ikisi. on iki Ekim'de su seviyesinin en düşük olduğu zamanlar. Onun için mağaranın tamamında su olmadığı için e, bot sonuna kadar gidemiyor. E, kayalıklara takıldığı için çok ileriye gidemiyor. E, bu kadar gezebiliyor sadece. Ama Mayıs, Haziran aylarında e, suyun en fazla olduğu dönemler olduğu için e, ta ilerlere kadar, şelaleye kadar gidebiliyormuş. Öyle. E, mutlaka gelmenizi tavsiye ederiz. Çünkü e, Türkiye'de başka yok. Görmeniz lazım. Güzel bir yer. Tefekkür için çok güzel bir yer.